Evet, uzatın bakalım tabakları. Necati Türel Spesiyal. Özel domates soslu spagetti. Sosumuz da ceviz de mevcut. Buyurun.
Eline sağlık abicim.
Ne demek?
Vallahi hiç böyle yeteneklerin olduğunu bilmiyordum ben.
Ben niye mutfakta o kadar çok vakit geçiriyorum zannediyorsun?
Abi sürekli mutfakta ne yaptığını hepimiz çok iyi biliyoruz da neyse.
<laughs>
İstemez.
Ne demek istemez ya. Celal yemen lazım senin abi, bakma sen ona koy.
İstemez dedim.
Tamam. Nasıl istersen.
İyi misin sen? Ne oldu?
Tokum sadece.
Celal nasıl toksun? Hiçbir şey yemedin ki.
Oldu mu? Sen mi getirdin bizi buraya?
Biraz yorgun görünüyorsunuz.
Ben gülüyor muyum?
Kusura bakma, elimde değil.
Ben söyledim abime nerede olduğumuzu. Konum atmıştım ambulanstayken. Oradan biliyor.
Yani sen getirdin bizi buraya.
Yalnız değilim. Bizim de kendimize göre bir çevremiz var diyelim.
Doğrudur.
Savaş yaptı değil mi bunu? Manyak ruh hastası.
Şu anda öfkeli olduğu kesin. Ama bizi burada bulamaz. Siz yine de kimseyi aramayın. Üçümüz bir müddet burada kalacağız. Ortalık sakinleşinceye kadar.
Bir an o evde gerçekten öleceğiz sandım. Yanarak can vereceğimi de hiç düşünmezdim ama bir an gerçekten öleceğiz sandım.
Ben Savaş'ın bu işte tek başına olduğunu düşünmüyorum.
Nasıl yani?
Doğru soru. Nasıl yani?
His.
Dikkat et de hislerin seni yanıltmasın.
Bugüne kadar hiç yanıltmadı beni.
Celal ben abime anlatacağım.
Neyi anlatacaksın canım?
Sırası değil şu anda.
Ama ben abime güveniyorum.
Elbette güveneceksin. Neymiş?
Bu ödül töreninde saldırıya uğramıştım ya ben. Celal bana o zaman ailenden biri seni öldürmeye çalışıyor demişti.
<laughs> Vallahi ne hayal gücü varmış. <laughs> Ya sen keşke yazar ya da senarist falan olsaymışsın Maraşlı. <laughs> Vallahi.
O zaman öyle düşünüyordum.
Şimdi?
Ozan'mış. Savaş'la işbirliği yapmış.
Demek ki Ozan'ı da Savaş öldürdü.
Belki de.
Belki de. Kahve içer miyiz?
Ben yapayım o zaman kahveyi.
Olur. Bakışların dikkat çekiyor. Mahur'a yakalanıp duruyorsun, biraz sakinleş istersen.
Nevzat nerede lan? Nerede Nevzat?
Güvenli bir yerde Maraşlı. Ama önce anlaşmamız lazım.
Bana bak Allah'ın kitabıma sana çivilerim bu yere.
Çivilersin. Çivilersin de bir daha da Mahur'un yüzünü göremezsin.
Ortaya çıkmayacak mı sanıyorsun? Ha? Öğrenmeyecek mi?
İnanacak mı sanıyorsun? Ha? Şu anda bu dünyada güvendiği tek insan benim.
Ulan kansız. Hasta öldürüyordun kızı.
Sen kendimi kaybettiğim oluyor, kabul. Ama nefret böyle bir duygu Maraşlı. Bazen insanın gözünü kör edebiliyor.
Eder, eder. Sen hele bir mağara zarar ver. O gözlerini oyup senin misket yapmıyor muyum ben?
<laughs> Korkma korkma, merak etme. Mahur benim için de çok değerli. Keşke olmasaydı. Ama öyle. Ama benim esas merak ettiğim...
Ne?
Senin bir istihbaratçı olduğunu, hepten rol kestiğini öğrendiğinde ne yapacak? Bunu hiç düşündün mü Maraşlı? Mahur'u senden iyi tanıyorum. İlk defa birine böyle tutuldu. Sana gerçekten aşık oldu. Sen şimdi onun kalbini paramparça edeceksin. Yazık. Bir daha yüzüne bakar mı sanıyorsun? Değil sesini duymak, değil yüzünü görmek. Hafızasını sildirirse hiç şaşırma.
Ne de yaptım anlarsa affedecektir.
Hiç sanmam. O güven bir kere kırıldı mı bir daha zor.
Bizim mert ve delikanlı Maraşlımız ailemizin içine sızmak için en zayıf halkayı seçmiş. Bak bak bak.
Kapat lan çeneni. Kapat çeneni.
Ama sen de ona aşık oldun. Bunu hiç hesaba katmamıştın değil mi Maraşlı? Farkında mısın? Bir anlaşma yapmak zorundayız.
Seninle anlaşacak durumum yok. Öteceksin. O saldırıyı kim düzenledi bana bir bir anlatacaksın.
O öyle kolay değil Maraşlı. Önce kendimi güvence altına almam lazım. Değil mi?